Arkadaşlar bugün sizlerle kafa topu çekiyoruz. İkinci bölümündeyiz. Ve hemen başlayalım. Neyde oynayalım arkadaşlar? Şeyde hedeflerde oynayacağım arkadaşlar.
Bu arada ben de varım arkadaşlar.
Amatörde oynayayım.
Biraz daha şeyle oynayacağız.
Yine yanında Mert var.
İki kişilik yine kendimiz yapacağız ama arkadaşlar ilk önce şey yapacağız.
15 dakika geçmemesi lazım arkadaşlar. Bizim için.
Ondan dolayı bir tane yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben de yapıyorum başkasıyla arkadaşlar. Kanka kafa ve gol.
Sen bir, sen iki.
Ben gol attım kanka sen. Daha atamadın.
Ben bir gol yedim Mert.
<laughs> 1-1 oldu bende kanka.
Çok güzel attın kanka.
Of, ben bir tane şu gole gol at.
Çok güzel oluyor adam.
Kafa. Olmuyor ya. Adı ÖZNR, Amerikalıymış. İngiltere ya da Amerika.
Çok güzel gömdü adam.
Bilmiyorum hiç. Hiçbir şey kullanmam.
Arkadaşlar adam çok güzel vuruyor. Ben de küçük kaleyi artık bir kullanayım artık.
Bir şey kullandın mı?
Arkadaşlar. Evet kullandım.
Ya ben hiçbir şey kullanmadım ya. Gol. 3-2 Öznur. Öznur ne oldu lan? ÖZNR. Bana Türk gibi geldi ama
Ben bunu yenildiğim için arkadaşlar kapatacağım. Adam çok güçlü çıktı.
kaç sıfır yeniliyordum?
Hadi Mert bunu bitir de hemen. Başlayalım.
16 saniye kaldı bakayım.
Mert arkadaşı bekliyorum.
3-3 durun yeneceğim. 2500'e girdim.
Tamam hemen bak.
Gol. Dur kanka hemen dur ben de.
Hemen bir tane.
Bak biter bitmez yap. Reklam giriyor. Aa! Kanka böyle bir şey yok.
Hemen at, hemen at.
Bir tane kafa ve vuramadım.
Bitti. Tamam hadi.
Berabere bitince ne oluyor? Paranı geri mi alıyorsun?
Mert ben açarım.
Alamıyoruz mu hiç para? İkimiz de yeniliyoruz değil mi?
Tamam. Hadi kapat kapat. Hadi Mert, hadi Mert.
Değil mi kanka? E kanka değil mi?
Evet.
Ha, yarı yarıya bölüşüyoruz.
Kendi paranızı geri alıyorsunuz. Hadi Mert çabuk, Mert çabuk, Mert çabuk.
Bekle kanka.
Hadi. Ben sana
Hı. Yok arkadaşlar işte.
istek kadar. Tamam arkadaşlar başlıyoruz.
Düzgün ayarladın değil mi? 90 saniye.
Hiçbir şey yapma da öyle yapalım.
Nasıl hiçbir şey yapmıyor?
Yani ekstra zaman kullanma.
Sen hiçbir şey yok. Hepsini harcamışsın kanka maşallah.
Tabii oğlum ben senden önce başladığım için.
Niye hepsini harcıyorsun? Almayacak mısın?
Hiçbir şey almadım ben. Almış mı? Almışım. Tamam arkadaşlar 1-0 öndeyim.
Aa.
Evet, seken topa geldim Mert. Mert bir Uğurcan'ım şimdi ceza sahası içine koşmaya çalışıyor. Mert şimdi Mert kurtardı topu son anda. Mert bir tane kafa olmadı. Şimdi Mert koşuyor. Bir kafayla geldi ceza sahası içine. Bir kafa da gol olmuyor arkadaşlar. Bir tane daha kafa gol olmadı. Sen ne kullandın lan? Hiç kullandın lan.
Kullanmadım ben.
Kullanmışsın oğlum.
Hayır.
Bak bir kendine tahtaya bak.
Hayır ama hiçbir şey yapmadım ben.
Ama şey kullanmışsın. Küçük kale kullanmışsın.
Ama hiçbir şey yapmadım ben. Daha kullanmadım onu.
Ama şey yapmışsın. Kanka böyle bir sıfır nasıl biter? Ya istemiyorum böyle ya. Ya.
2-0. O zaman 2-0 bitiyor.
Hayır. 2-0 da bitmez.
Tamam. Tamam o zaman yani. 3-0 mı bitsin illa ki Mert?
Öyle istiyorum. Ya sanki 3-0 bitecek ya. Aa. <laughs> 4-0. Ya ben böyle mi istemiyorum kanka? Böyle de istemiyorum ya. İstemiyorum ya. İstemiyorum. Hadi hadi. İstemiyorum lan ben böyle. Böyle bitmeyecek lan maç.
4-0 mı bitsin?
Aynen öyle istiyorum ben. Ay, böyle bitsin.
3-1 mi?
Böyle bitsin. Maç böyle bitsin. Uy böyle bitsin.
Bir tane daha mı gol yiyeyim?
Ya evet evet hay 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 maç ya.
Anlamadım.
3-2.
İlk maçı ben yendim arkadaşlar.
Sen daha yapak.
Yapacağız zaten. Bak yapmadım.
Kanka bunu düz değişik yap.
Yaptım.
Değişik şey yap, ben çıkacağım.
Hayır zaten hayır çıkma.
Ne?
Kal öyle. 3 olan kazanır ha.
Ne? 3 olan kazanır mı oynuyoruz?
Evet.
Niye?
Böyle olacak. Hadi.
Öyle mi ayarladın?
Evet öyle ayarladım.
Ay sen önceden 3-2 yenmiştin ama.
Ama 3'te biter. Yani 3 kere kazanan yener.
Ha, öncekinde niye öyle değildi? Nasıl değiştirdin lan?
Değiştirdim ben. Öbürsü 2'de oluyor.
Öbürsü 2'de mi?
Evet.
Ha, şimdi şey öyle mi olacak? 3 yapan kazanacak mı kanka?
Evet.
Yani ben 3 yapacağım için hiç sorun yok. Kanka 3'ten fazla bir yaparız ya biz.
Gol. 1-0.
Yani 1-0 bitmesini istemiyorum ya. <laughs> Gol.
Ben gol olmadığını zannetmiştim.
Ama gol oldu işte. Okiki, koki. Ha, lan, lan, gol.
<laughs>
<laughs> Nasıl kurtardım ya? Çok inanılmaz bir pozisyon, inanılmaz bir pozisyon yaşadık arkadaşlar.
Mert sadece benden Clash Royale'den güzel oynuyor. Diğer hepsinden ben daha güzel oynuyorum Mert.
Yo, kafa topunda da eşitiz.
Hayır kafa topunda ben senden daha güzel oynuyorum Mert.
Hayır, ben de oynuyorum. Ben de senden daha güzel oynuyorum.
Eminim Mert.
Artistsin kim ana?
Sen neredesin kim olan Mert?
Lan ha da ya niye sen düzde koşmuyorsun, geriye gidiyorsun lan?
Ya şu bir tane gol atayım da bitirin lan.
Aynen ya.
Ben küçük kalemi kullandım.
Ama öyle olmuyor ki.
Nasıl?
Ama öyle olmuyor ki.
Yalan mı söyledin?
Hayır.
Ha?
Ama bak 3 olan kazanır, yani 3 tane kazanan. Gol atan değil.
Nasıl? Nasıl 3 tane kazanan?
Yani 3 tane maç alan. Yani yenen. 3 tane maç yenen kazanacak. Bu öyle.
Ha. 3 tane maç mı daha yapacağız? Ha?
Hayır. Ters şey mi kullandın lan?
Hayır, ben bir şey kullanmadım. Gol!
Hayır hayır, böyle bitmez.
Ben ters şey kullanmadım kanka.
Böyle bitmez.
Böyle bitsin. Hayır! Hayır, böyle bitmez. Uzama var mı?
Var tabi.
Gol! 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 Gol sayıldı. Gol sayıldı.
Of ya, of ya. Son saniye golüm ama mükemmeldi ya.
Hayır.
Arkadaşlar nefret ediyorum böyle olmasından ya.
Ben iki kez yaptım sana karşı. Sen de bir kez.
Öf ya, hala gelmedi bana.
Son bir kez daha yapalım.
Zaten bir tane daha yapacağız. Ay iki tane daha yapacağız.
Niye oğlum? Şey fazla zaman olmaz mı?
Maç kazanan, maç kazanan. Bak 3 tane maç kazanmadık ki biz daha.
He.
Daha birer Kaç?
Kaçıncı maçtayız? 2.
2 2.
Tamam, son maç değil mi kanka bu?
Hayır.
Niye?
Bak ama 3 olan kazanır.
Daha yeni başlattın değil mi?
3 olan kazanır. 3.
Ben 1-0 öndeyim. Ben 1-0 öndeyim.
Ben 1-0 öndeyim ben.
Ben de şimdi attım ya. Ben de kazandım bu şeyini.
İşte 1-1 oldu.
Tamam.
Yani kazandım ya.
Daha 2 tane daha var.
İşte 2 tane puan daha almamız lazım. 2-1.
Belki bu da nereden bunu sen kazanacaksın. Öbürünü ben kazanacağım. O zaman ne olacak? Bir tane daha olacak. Onu da daha bilmiyoruz kanka. Final maçı acaba ne olacak? Belki final maçı da olmaz. Direkt çakarsın. Ya da ben çakarım. Nereden? Belli olmaz. Belli olmaz. Belli olmaz. Zıplasana lan. Vay, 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 vay. Sen önceden zıplasaydın almıştın ha. Ben kurtarmıştım.
Bir gol. Allah'ım gol.
Dur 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 dur, sana bir şey söyleyeceğim mi? Dur sana bir şey söyleyeceğim oğlum. Dur dur. Yazı yazı.
Durmam.
<laughs> Hayır lan. Be durma sen, durma be. Kendin kaşındın lan. Kaşınmadın.
Süpermen.
Superman direkt. Böyle bir şanssızlık bu var be.
Çok böyle bir şans yok lan.
Yine girmedi ya. Ya aa, zıpladım yanlışlıkla ya.
Gol. Allah'ım gol. Efsane bir gol. Kurtardı efsane. Efsane bir şut.
Ya.
Efsane bir şut. Gol atamadı.
Şuraya bir. Ya benim ellerim yoruldu gitgide. Son bir tane gol olsun. Eğer berabere kalırsa ne olur kanka?
Arkadaşlar.
Gol yaptım.
Ay bak çok şanslısın Mert, sen çok şanslısın kanka.
2-1 son. Son mu?
Şu an çok şanslısın sen. Ay daha var.
Bunu kazansam bitiririm ki.
Ben bunu yenmem lazım. İşte kazanmam lazım. Köpek gibi oynayacağım. Köpek köpek. Görüyorsun sen köpek gibi oynayacağım bak.
Bir şey kullanacak mısın?
Hiç. Hiç kullanmadım.
Döverim kullandıysan. Kullanmadın değil mi?
Ay kullanmıştım.
Döverim ben bu çocuğu. Ne kullandın?
Küçük kale. Evet. Ama vallahi bu sefer kullanacağım onu.
Kanka o zaman bana doğru. Ben fark açarsam ne olacak?
Tabii ki de kullanacağım. Ama sen kimsin ki olmalı arkadaşlar.
Yani.
Arkadaşlar ben bu maçı yenmezsem adam değilim, tamam mı? Adam.
<laughs> Tamam kabul. İddia oynayalım. A, I, A, I diye bağıracaksın burada.
Tamam.
A, I dolu dolu. Tamam mı? Ben yapacağım. İki kez ama. Tamam mı? Üç kez A, I, A, I. Tamam hadi. Eğer ben yenilirsem ben bağıracağım A, I, A, I diye. Tamam mı lan videoda?
Tamam.
Tamam göreceğiz. Ama atacaksın ha YouTube'e.
Tamam atacağım ama tabii ki de.
Lan.
Hayır.
Bu da senin A, I, A, I diye bağıracağım lan.
Oo, iyi. Ben seni bağıracağım ama.
Göreceksin. Ve sen beni yenersin bu maçı.
Mert ben seni
Şaka şakaydı, öyle bir şey olmasın kanka. Lan lan.
Hayır öyle bir şey olacak Mert.
Tamam olsun.
Sözünde dur.
Tamam olsun. Benim için bir sorun değil. Ne? Ya kanka. Hayır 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 bir şey.
Öyle bir şey bana ne ya? Mert sözünde durmazsan erkek olamaz.
A, I, A, I demeyeceğim. <laughs>
Diyeceksin Mert, küserim.
Lan sen kimsin de küseceksin.
Bitti. Bitirdim bu maçı.
A, I, A, I diye bağıracağım arkadaşlar. Başka çarem yok.
Tabii ki de bir dakika bağıracaksın.
Bağıracağım. Ne? Hayır bir dakika değil. 3 kez dedik.
Ha, 3 kez değil mi? Artık bırakabilirim arkadaşlar.
Ben şerefine.
Şerif golünü attı zaten bir tane.
Tamam hadi. Dolu dolu bağırıyorum.
Hadi var. Tamam.
A, I, O, I, O, I.
Bravo hadi. <laughs>
Bunu kim yenilirse 5 kez bağır A, I, A, I yapacak.
Tamam.
Değil mi?
Of, kupa maçı arkadaşlar gibi olacak bize.
Biraz kupa maçı bize göre ama.
Bize göre kupa maçı, kupa maçı.
Arkadaşlar bir şey kullandın mı?
Hayır. Hayır yine kullandım bunu. Ama yine kullandım.
Ya kanka ya sen böyle yaparsan ben de kullanmam. Hadi hadi Mert kazanacak, göreceksiniz. Hadi hadi hadi. Kupa maçını bari 100 saniye yapsalardı lan. Ayıp ettiler.
Hayır lan.
Yani.
Son maç olduk lan.
Ben ne kullandım biliyor musun? Kullanmadım. <laughs> Son maçımız arkadaşlar.
Ay!
Son maçımız arkadaşlar, değil mi? Bu videoyu sonuna getireceğiz.
Ay!
Yani bir kafa, bir kafa. Vurma, vurma.
Gol!
Hayır ya.
Attık.
Sinirleniyorum vallahi.
Attık artık.
Dalıyorum, gaza geliyorum, dalıyorum.
Arkadaşlar attı yine.
Yani okey.
Mert A, I, A, I da demeye başlayabilirsin.
Yani belki sen yeneceksin. Nereden?
Oğlum ben nasıl yeneceğim sana?
Ne?
Ben sana nasıl yeneceğim?
Yeneceksin. Yani dersen yenecek hayvan yenirim.
Ayhan Ekmen. Ve kendi kalesine attı işte oldu.
Tamam işte aynı Ayhan Ekmek.
Gol! Ayhan Ekmen orta sahadan gol atan Necati Ateş orta sahadan herkes attık. Biz orta sahadan golleri soktuk.
Galatasaray mı daha güçlü Beşiktaş mı?
Galatasaray tabii ki de.
Fenerbahçe mi daha güçlü Beşiktaş mı?
Tabii de Beşiktaş.
Galatasaray mı büyük Fenerbahçe mi?
Galatasaray.
Fenerbahçe mi büyük Kasımpaşa mı?
Tabii ki de Kasımpaşa. Tabii ki de Fenerbahçe oğlum. Ne Kasımpaşa'sı?
Kasımpaşa'da Eren Derdi yok var. Derdi yok çünkü. Derdi yok çünkü. Olmadı arkadaşlar. Derdi yok çünkü. Onun derdi yok. Benim de derdim yok arkadaşlar. Hayır. Hayır.
Mert alır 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 alır.
Hayır öyle bir şey yok kanka.
Var ağır Ali ağır.
5 kez dedim.
5 kez ağıracaksın.
A, I, A, I. Yok kavucu yola.
Hadi.
A, I, A, I, A, I.
Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Tuşmak kanalına abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.